Oya Başkan, görüntü açabilir misiniz? Alkan soy isim. İsminizi lütfen tam yazabilir misiniz rica etsem? Efendim Ünal Beyciğim. Tamam, sorun yok.
Tamam, sorun yok. Sorun yok. Tamam. Çok teşekkürler. Siz rahat olun. Hallederim ben. Tamam, teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz. Bay bay. <clears throat> Oya Başkanım, iyi akşamlar. Sayın Alkan, ismi düzeltebilir miyiz? Rica etsem. Mikrofonunuzu da açabilirsiniz Sayın Alkan. Mikrofonunuz kapalı, görüntünüz kapalı. Tuncay Hocam hoş geldiniz. Görüntü ve mikrofonları açarsak lütfen kontrolü yapalım istiyorum. Çünkü aynı anda YouTube canlı, onu da denemek istiyorum. Bir teknik problem yaşamayalım diye. Hocam hoş geldiniz.
İyi akşamlar Faik.
Oya Başkanım, sesiniz bir açıldı bir kapandı.
İyi akşamlar Faik.
Evet, mikrofonun önünde kırmızı işaret var yalnız.
Allah Allah, niye acaba?
Siz YouTube'dan mı izliyorsunuz, şeyden mi?
Zoom'dan.
Zoom'dan izliyorsunuz.
Hı hı.
Tamam. Erdoğan Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Erdoğan Hocam, 20.30 official kısma başlamadan önce teknik anlamda bir sıkıntı olup olmadığını bizler bir son kontrol edelim istedim. O nedenle birkaç dakika erken rica ettim sizi. Sanıyorum sıkıntı olmadı.
Yani şu an için yok. Sesi de alıyorum. Sesim de gidiyor oraya. Herhalde olmaz diye düşünüyorum.
Sesle ilgili bir sorun mu var?
Yok, hayır. Yani alıyorum sesi de. Sesim de geliyor. O zaman bir sorun yok. Görüntü de var.
Tamam. Sadece şu YouTube şeyini, eş zamanlı yayınını, onu denetlemeye çalışıyorum bir taraftan.
Merhaba.
Tuncay Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ediyorum.
Hocam merhabalar.
Merhaba hocam.
Merhabalar efendim.
Ben dönem dönem sizlerden dönüp YouTube'a bakıyor olabilirim. Lütfen sohbete devam edelim. Şu birkaç dakikayı böyle değerlendireceğiz. Ben bir YouTube paralel yayınının durumuna bakıp geliyorum. Buradayım.
Tamam.
Siz hocalarımı ağırlayabilirsiniz. Dernekle ilgili bir bilgi aktarabilirsiniz.
Merhabalar. Ben Merdiven Toplumsal Girişim ve Gelişim Derneği Kurucu Başkanı Oya Baştürk. Hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Bizi bilgilendirecekler ve bizim buna çok ihtiyacımız var.
Benim yüzüm güzel, düzgün görünüyor mu? Işık mı kötü mü yoksa ayarlayayım mı?
Tam şey değil, biraz bulanık gözüküyor.
Arkadan Tamam, ayarlayayım.
Hocam Işık solunuzdan geliyor.
Yeni bir ışık ayarlayayım.
Diğer taraf gölge oluyor hocam.
Ünal Hocam hoş geldiniz.